Yükseköğretim Kurumları sınav tarihi belli oldu. Sınav tarihi yaklaştı ve öğrenciler bir hayli stresli, kaygılı. Sınav stresinin yanında belki daha çok pandemi etkiledi onları. Eğitim düzenleri değişti ve biraz da yaşanan belirsizlikten dolayı moraller bozuldu. Peki sınava az bir zaman kalmışken öğrenciler bu sınav stresi ve kaygısıyla baş edebilecekler mi? Nasıl baş edebilecekler? Sınava girecek ya da yakınlarında sınava girecek olan dinleyicilerimiz varsa şimdi radyonuzun sesini biraz daha açabilirsiniz diyoruz. Çünkü telefon hattımızda Maltepe Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Psikoloji Bölümü Öğretim Görevlisi Sayın Nesteren Gazioğlu var. Kendisiyle sınava girmeye hazırlanan öğrencilerin sınavı ve bununla birlikte pandemi kaygılarını nasıl giderebileceklerini konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Gazioğlu, merhaba.
Merhaba Pınar Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız hocam?
Ben de iyiyim, keyifle dinliyorum programınızı.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Şimdi sağ olunuz, sizin katkılarınızla da çok önemli ipuçları, bilgiler alacağız öncelikle. Yapabileceklerimizi bize anlatmanızı isteyeceğiz. Çünkü dediğimiz gibi hakikaten zorlu bir süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
Sadece biz değil, dünya böyle bir zorlu süreç atlatıyor. Sınav yaklaşıyor, tarih belli oldu, bir değişim söz konusuydu.
Evet.
Bir ay ileriye atılacaktı ama sonra eski tarihine çekildi.
Hı hı.
Olağanüstü günlerden dünya geçiyor dedik. Bu bize nasıl yansıdı? Biz de bu süreç içerisindeyiz. Neler söylersiniz öğrenciler ve ebeveynleri için?
Evet. Bu sorunuza hem mesleki olarak hem de bir anne olarak yanıt vereceğim. Çünkü benim kızım da bu sene sınava giriyor.
Peki.
Tam bu süreci hem içeriden hem dışarıdan yakın bir şekilde takip etme imkanım oluyor.
Evet, kolay gelsin. Evet.
Bu bir çocuk sınava girdiği zaman aslında sadece o çocuk, o öğrenci, o genç sınava girmiyor. Sınava giren o gencin çevresindeki bütün sistemler de sınava giriyor. Yani çevresindeki aile, akrabaları, tanıdıkları, arkadaşları, birçok kişi bu süreçten etkileniyor.
Hı hı.
Bu her sene olan bir süreçtir.
Evet.
Aslında normal alıştığımız şey budur. Her Haziran ayında bir sınav olur. Ancak bu sene bütün dünyada dediğiniz gibi farklı bir durum var. Pandemi ekstra bir kaygı ekliyor dolayısıyla.
Hı hı.
Belki de kaygılanmanın bir parça normal olduğunu önce kendimize hatırlatmamız gerekir. Evet, kaygılanmak normal, biraz streslenmek normal. Çünkü kaygılanacağım ve bir parça stresleneceğim ki sınava hazırlanayım, sınava çalışmaya başlayayım.
Hı.
Bu benim için itici güç olarak kullanılabilecek bir avantaj olabilir. Ancak eğer bu kaygımı yönetemezsem, bu stresi yönetemezsem ve bu bende panik yaratmaya başlarsa işte o noktada bir parça dikkat etmek gerekebilir.
Evet.
Kaygı bu pandemiyle birlikte beraberinde belirsizliği de getirdiği için daha fazla gündemimizde aslında. Nasıl olacak, sınav nasıl olacak, ne zaman olacak soruları biraz netlik kazanmamıştı bir ay öncesinde ya da 2 ay öncesindeki gündeme baktığımızda. Temmuz'a gitti, geri geldi. Ancak yine düşündüğümüzde zaten Haziran'da olacaktı bu sınav.
Hatta bir hafta ileriye gitmiş oldu gibi düşünebiliriz. Ve sınavın tarihinden ziyade asıl öğrencilerin kendilerini hatırlatmaları gereken nokta şu: benim hedefim değişmedi. Evet, plan değişmiş olabilir. Bir hayat içerisinde hep planlar değişebiliyor. O yüzden A planı, B planı diye günlük yaşantı içerisinde söylemler vardır. Planlar zaten değişmek için vardır ama hedeflerimiz değişmez. Zaten hedefimiz o kadar kısa bir sürede hızlıca değişebiliyorsa o zaman kendi içimize bakmamız gerekiyor. Acaba hedefime ne kadar inanıyorum? Ne kadar doğru koydum hedefimi?
Evet, bir yerde bir yanlışlık olabilir diye.
<laughs> Evet, evet. Ve yani sınava nasıl gireceğim, hangi koşullarda gireceğim, maskeli mi gireceğim, maskesiz mi gireceğim gibi zihin dağıtıcı soruları öğrencileri hedefinden uzaklaştırmasına izin vermemek gerekiyor. Ama bu izin vermemeyi yapabilecek kişiler yine kendileri. Çevresindekilere de sınır koyabilirler, kendi zihinlerine sınır koyabilirler, sosyal medyaya sınır koyabilirler. En büyük risklerden bir tanesi bu devirde, bu dönem içerisinde kendilerini maruz bırakmaları.
Hı. Hı hı.
Özellikle sosyal medya içerisinde yalan yanlış haberler oluyor, farklı söylemler olabiliyor. Kendilerini tedirgin edici haberlere kendilerini.
Evet, stres, kaygı düzeyini insan ister istemez yükseltiyor.
Evet, çünkü maruz kaldığımızda özellikle negatif haberlere ve bazen de kaynağı belli olmayan sadece kötü niyetle üretilmiş haberlere de kendilerini maruz bırakabiliyorlar farkında olmadan.
Hı hı.
O yüzden yapmaları gereken en temel şey şu an hedeflerine odaklanmak ve bilgiyi doğru kaynaktan edinmek.
Hı hı.
Yani zaten gerekli bilgiler açıklandığında haberdar olmamalarına imkan yok. Bu sene üniversite sınavına girecek hiçbir öğrenci sınavın tarihinin 27-28'inde olacağını bilmiyor.
Hı hı.
Diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Hepsi biliyor çünkü.
Evet.
Nasıl edindiler bu bilgiyi? Zaten gerekli bilgiyi edinecekler. O yüzden sosyal medyada her gün ne oluyor, ne bitiyor, acaba bir daha ertelenir mi diye enerjilerini harcamak yerine enerjilerini şu an deneme çözmeye harcamaları gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Çünkü buyurun.
Şimdi hocam, hani hep bir 21 gün kuralı vardır ya, bir disiplini edinmeniz istediğiniz bir davranışı yerleştirmek istiyorsanız 21 gün boyunca yapmanız gerekir diye söylenir.
Evet. Hı hı.
Bu konuda öğrencilerimize neler önerirsiniz?
Evet. Hı hı.
Nasıl hareket etsinler? Uygulamaları gereken yöntem ne olsun önümüzdeki bugünlerde?
Hı hı. Bu kural çok benim de sevdiğim davranışı değiştirmeyle ilgili bir kuraldır.
Hı hı.
Davranış değiştiğinde bizim düşüncelerimiz, duygularımız da otomatikman değişmeye, farklılaşmaya başlar. Hem fiziksel olarak alışır bedenimiz hem de psikolojik açıdan da daha hazır hissetmeye başlarız.
Evet.
Önlerinde süre var ve sınavın saati de belli. Aşağı yukarı 10-15 civarında bu sınav başlayacak. Sınavın süresi de belli. Biraz artış oldu sınav süresinde. TYT 2 saat 45 dakika, AYT 3 saat.
Bu sınav sürecinde saat 10 civarı başlayıp o süreci oturarak geçirmeleri gerekiyor. Ve her sabah, yani şu an ev içerisindeler, bunu daha da rahat yapabilirler.
Evet.
Kalkıp o saatte tıpkı gerçek bir deneme, gerçek bir sınava giriyormuş gibi deneme yapsınlar. Ve mümkünse maskeyi de takarak yapsınlar. Ben hep en başından beri bunu <laughs> söylüyorum.
Çünkü öyle bir olasılık da var değil mi hocam?
Evet.
Maskeyle de sınava girebilir çocuklar.
Evet, yani olumlu açıdan düşünürsek maskeyi çıkarabilecekler ama kendimizi en negatif koşulda hazırlayalım. Yani maskeli olaraktan ben 3 saat, 2 saat 45 dakika o sınavı yapacağım diye kendini hazırlarsa eğer kişi, maskeyi çıkarma imkanı tanınırsa ne güzel. Ama yine de benim önerim maskeli bir şekilde denesinler. Ve bu denemeleri yaparken evin içerisinde olmaları onlara rehavet sağlamasın. Mümkün olduğu kadar gerçek bir denemede gibi ara vermeden, yemek yemeden, çünkü bunu ev denemelerinde görüyoruz genellikle, geri bildirim olarak duyuyorum. Kalktım bir dolaştım, yemek yedim, acıktım ama bunları sınav zamanı yapamayacağımız için kendimizi sınavdaymış gibi hazırlayalım.
Evet. Evet.
Tabii ki denemeler yaptıkça açıklar, eksikler tespit edilir ve onların üzerinden de tekrarlarını yaparaktan sınava hazırlanabilirler.
Hı hı. Şimdi kaygı, stres düzeyi dedik. Önerileriniz çok önemli. Kaygısını aşamayan öğrencilere ne önerirsiniz?
Hı hı.
Çünkü o gün gelecek. Kendimize nasıl telkinlerde bulunalım? Bir takım teknikler var mıdır? Psikolojik araçlar var mıdır? Bize bahseder misiniz?
Tabii ki. Bunlardan en önemlisi az önce bahsettiğimiz deneme de bunun bir parçası aslında rutin oluşturmak.
Hı
Rutin oluşturmak tamam, deneme rutinini oluşturacağız ama kendimizin fizyolojik olarak iyi hissetmesi bizim kaygımızı da etki eder. Yani aralarında bir bağlantı vardır ve uyku düzenimizi iyi tutmamız gerekiyor. Yani şu an itibariyle artık sabah 12'de kalkan bir öğrenci, üniversite sınavına girecek bir öğrenci varsa dinleyen hemen düzeni değiştirmesi gerekiyor. Uyku düzenini ve besin alma, beslenme düzenini normale regüle etmesi gerekiyor.
hı.
İkinci bir teknik ise biz gün içerisinde defalarca nefes alıyoruz ve veriyoruz. Bu nefes alış verişlerimizi takip edersek böyle kaygılandığımızda, koştuğumuzda, heyecanlandığımızda, korktuğumuzda nefesi ve soluklanmayı daha hızlı yaptığımızı görürsünüz, fark edebilirsiniz bunu.
Evet.
Ama sakinleştiğimizde çok rahatlamışızdır, nefesimiz de yavaşlamıştır. Buradaki bilgiyi kendimiz bilinçli olaraktan alıp kaygımız arttığında kullanabiliriz. Şu şekilde yapabiliriz.
Hı hı.
Kaygılanmaya mı başlıyorum? Nefesim soluk alıp vermem hızlanmaya mı başlıyor? O zaman hem sayarak, zihinsel süreci koyarak hem de nefesime odaklanarak bunu değiştirebileceğimi bilmem gerekiyor. Kısaca anlatayım. 2'ye kadar sayarak derin bir nefes alıyorum.
Sonra 4'e kadar sayarak o nefesi yavaşça veriyorum. Burnumdan alıyorum nefesi, ağzımdan üfleyerek veriyorum. Bunu birkaç kez yaptığımız takdirde zaten beden rahatlamaya ve gevşemeye başlayacaktır. Bedenin rahatlaması ve gevşemesiyle de birey o kaygıdan uzaklaşmaya ve saydığı için zihinsel olarak da uzaklaşmaya başlayacaktır. Elimizde böyle bir bilimsel bilgi var. Bunu kullanmamız gerekiyor.
Hı hı. Çok önemli. Umarız öğrenciler, sınava girecek olan gençler not aldılar. Şimdi hep şöyle bakılmalı herhalde olayı. Dışımızda değişen koşullar var ve bu kontrol bize ait değil ama zihnimiz bize ait ve bir gücümüz de var. Bunu kullanarak olumluya çevirebiliriz. Önerilerinizi merak ediyoruz hocam.
Hı hı. Tabii bu yüzyıllar boyunca, belki de insanların var olduğu süre boyunca hep tartışılmıştır. Neye kontrolümüz var, ne kadar kontrolümüz var?
Hı hı.
Pamukkale'li bir filozof Epiktetos'un bir sözü vardır. Çok severim ben onun sözünü. İnsanları tedirgin eden olan biten değildir. Olan bitenle ilgili neye inandıklarıdır.
Hı hı. Evet.
Dışarıda kontrol edemediğimiz bir sürü koşul var hayat içerisinde. Normal rutin hayatta da bu şekilde. Aslında hayat bu şekilde. Kontrol edemediğimiz koşullarla ilgili neye inanıyorum? Ve inandığım şeyle ilgili ne yapabilirim? Yani pandemiyi kontrol edemem. Ben üniversite sınavına girecek bir öğrenci olarak düşünürsem pandemiyi kontrol edemem.
Hı hı.
Onunla mücadele edip kontrol etmeye çalışırsam zaten enerjimi sınava değil de bambaşka bir şeye odaklamış olurum. O yüzden bunları nasıl anlamlandırdığımız önemlidir. Evet, ben bu sene pandemi koşullarında sınava gireceğim. Bunu net kabul etmesi gerekiyor. Gerçekliği kabul etmek. İkincisi, hedefinin değişmediğini kendine hatırlatması gerekiyor. Hedefim aynı. O zaman hedefimi düşlemeye başlayabilirim.
Hı hı.
Zihnimde canlandırmaya başlayabilirim. İmgelem diyoruz biz buna. İmgelem yaparak zihnimde ne kadar canlandırırsam hedefi o kadar gerçekçi olmaya başlar ve benim için görünür olmaya başlar zihnimde. Motivasyonu etkileyen önemli unsurlardan birisidir bu da.
Evet. Hı hı. Hocam bir dakikalık süremiz kaldı. Belki çok daha fazla konuşmamız gerekiyor. Çünkü aileleri hiç sıra gelmedi. Aileler sınava girecek çocuklara. Onların davranışları çok önemli. Çünkü etki altındayız. Bireysel yaşamıyoruz. Bir cümleyle, birkaç cümleyle ne dersiniz?
Tamam. Ailelerin desteği son derece mühim ve aileler bu noktada kendi kendilerine çocukları için neyin iyi olduğunu düşünmek ve karar vermek yerine çocuklarına sorabilirler. Biz sana nasıl destek olabiliriz? Kalan sürede sen neler yapacaksın? Bizden ne istiyorsun? İletişimi aktif tutmak son derece mühim.
Her gün gidip bak az zaman kaldı, ne kadar soru çözdün, ne yapıyorsun şeklinde önerilerde bulunmak yerine biz sana nasıl destek olabiliriz şeklinde ortak bir platformda buluşmak önemlidir. Suçlamadan, yargılamadan, anlamaya çalışarak ve belki kendi kaygıları varsa o kaygıyı yönetmeye çalışarak en büyük destek olabilirler çocuklarına, en büyük bir şekilde destek olabilirler.
Evet. Hem psikolojik hem de fizyolojik olarak bu duruma hazır olmak gerekiyor. Mücadeleler zorludur ama sonunda güçlenerek çıkarız hep onlardan.
Hı.
Biz başarılar dileyelim çocuklarımıza ve size çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız, bu bilgileri verdiğiniz için.
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size de.
Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşçakalınız efendim, saygılar.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Maltepe Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Psikoloji Bölümü Öğretim Görevlisi Sayın Nesteren Gazioğlu telefon konuğumuzdu ve onunla birlikte de artık programımızı kapatıyoruz. Harun Sarı, Tarkan Soylu, Pınar Kundakçı Temel. Yarın tekrar birlikte olmak dileğiyle bugün için hoşçakalın.